Bir zamanlar, Antarktika'nın buzullarında yaşayan Tüylü adında meraklı ve maceracı ruhlu bir penguen varmış. Tüylü, diğer penguenlerden biraz farklıymış. Her zaman yeni şeyler keşfetmek istermiş. Bir gün Tüylü, diğer penguenlerin hiç gitmediği bir bölgeye gitmeye karar vermiş. Uzun bir yolculuktan sonra Tüylü, dev bir buzul mağarasına ulaşmış. Mağaranın içi karanlıkmış ve Tüylü biraz korkmuş. Ama merakı korkusundan daha ağır basmış ve içeri girmeye karar vermiş. Mağarada yürürken Tüylü, renkli parıldayan kristaller ve ışıltılı taşlar görmüş. Hiç bu kadar güzel bir şey görmemiş. Tüylü, kristallere dokunmak için uzanırken, birden mağara sarsılmaya başlamış. Dev bir buz kütlesi kopmuş ve Tüylü'nün önünü kapatmış. Tüylü mahsur kalmış. Panikleyen Tüylü ne yapacağını bilememiş. Tam o sırada, aklına bir fikir gelmiş. Tüylü, yüksek sesle şarkı söylemeye başlamış. En sevdiği şarkıyı o kadar güzel söylemiş ki, buz kütlesi titremiş ve çatlamaya başlamış. Sonunda buz kütlesi parçalanmış ve Tüylü özgür kalmış. Tüylü çok mutlu olmuş ve eve dönmeye karar vermiş. Eve döndüğünde Tüylü, macerasını diğer penguenlere anlatmış. Penguenler Tüylü'nün cesaretine ve zekasına hayran kalmışlar. O günden sonra Tüylü, Cesur Tüylü olarak anılmaya başlamış. Tüylü daima meraklı ve maceracı ruhlu kalmış ve yeni keşiflere atılmaktan hiç vazgeçmemiş.